Sana en sonunda atacağım abi. Bu seksen üçte aldığım kuşların fotoğrafı. Onun da pasaportun arasında kalmış o zaman çektiğimiz fotoğraflar. Şeyin, o Gülen dediğimiz Makedonya'ya gönderdiğim kuşlar bunlar mesela.
Erkeğin.
Bu kuşlardan yani.
Bu kaç yılında abi resim?
Bu seksen üç.
seksen üç yılında.
İşte bu kuşların neslinden o zaman Makedonya'ya gönderdim ben. Efsane kuşlar.
Kaç e, yılında abi şimdi kuşçulukla tanışıyor?
Bizde babadan.
Babadan.
Babadan kuşçuluk.
Baban besliyordu.
Babam besliyordu. Babam kuş, horoz bunları besliyordu. Biz içinde büyüdük.
Evet.
Ha, ben kendimi bildiğimde Manisa'daki olan abimle yapmaya başladık biz bunu. Sonrasında abim Manisa'ya yerleşince ben devam etmeye başladım. Yani çocukluğumdan beri iki yıl kesintim var, yirmi ay askerliğim boyunca kesintim var, hep devam.
Kuşlar içinde büyüdü. Evet. Zaten Türkiye'nin her yerinde de kuşlarım var abi. Hepsi güzel. Biliyorsun.
Vallahi elimizden geldiğince ırkını korumaya çalıştık. Elimizden geldiğince insanlara
Evet.
dağıtmaya çalıştık, edindirmeye çalıştık. Yani ırkları korumaya çalışıyoruz. Ben sor sorularını ben şey yapacağım.
Şimdi abi. E, bir bildiğim kadarıyla e, Meder, Mecidiye dediğin kuşlarım var. Doğru mu abi?
Mecidiye, evet.
Evet.
Mecidiye.
Bunların abi geliş hikayesi ya da doğuş hikayesi diyelim. Nasıl oldu?
Bu kuşları ben yetmiş sekiz yılında, yani yaşım on altı on yedi iken ilk neslini o zaman edindim. yetmiş sekizde ilk.
Hmm.
Sonra askerliğim araya girince
O, o dönemde ara verdi.
o dönemde şurada bir komşumuza bıraktım kuşları. Abim de Manisa'da olduğu için komşumuza bıraktım.
Ha.
Askerden geldikten sonra aynı kuşlarla devam ettim. Sonra seksen üçte orada kalan Mecidiyeli dediğimiz kuşlar, yani Kuşçuali'nin kuşları. Bunlara yerli kuşu diyorlardı. Selanik'ten direkt güvercinlerine gelme bir göçmendi bu.
O, oradan geliyorlar.
O yıllarda yani. Öyle derlerdi ona. Yerli kuşları derlerdi o kuşları. O kuşları edindim. Yani bu Mecidiyeliler dediğimiz kuşların hala da var.
Hala da işlerinde var. Doğru mu abi yine? Aynı. Aynı.
Hala da, hala da var. Bunların içerisinde farklılık gösteren kuş rahmetli Bayram Aga, o da memleketten güvercinlerine gelmiş.
Yani Akhisar'a geliyor. Doğru mu abi?
Akhisar'a, evet. Onun oğlu vardı, ustam yani. Ustam dedim, Adem abi. Adem abi son erkeğini seksen altı yılında, yani memleketten gelme, orijinal. Makedonya'dan gelme, Arnavutluk'tan daha doğrusu gelme. Kuşunu, bir oğlunu bana verdi. Patellerin içerisinde de o kuş vardır. Örme kuyruk dediğimiz erkek. Yani karışık kuyruk.
Yani Patel'de bir nevi
Patellerin içinde onla, iki defa onlar, yirmi, bir defa Bergamalı Yılmaz abinin kuşu.
Hmm, evet ismini duymuştum.
Berber Yılmaz.
Berber Yılmaz doğru.
Yılmaz abinin kuşu. yirmi. Yani patellerin hikayesi o. Bu Mecidiyelilerle çaprazladığımda gene hem patellik soyuna uyum sağladı, hem kendi işlerinde devam etti. Yani bu kuşlar neslini taşıyor.
Birbirlerine yakın kuşlar.
En güzel tarafı neslini taşıyor. Biraz normalden daha geç oluyorlar ama olduğu zaman da ömür boyu dönek olmaya çalışıyorlar.
Yani kısa dönemde olup e, sonra şey yok yani devamlılığı var. Yani uzun dönemde taşıyor kuşlar, doğru mu abi?
Aynen öyle. Yani yaşadığı sürece döneklik yapmaya çalışıyor.
Zaten aranılan kriterlerden bir tanesi de o.
Şimdi patel dediğimiz erkek iki yıl damızlıkta tekrar arada kalmasına rağmen hala çıkıp hizmet etmeye çalışan bir kuş, altı yedi yaşında bir güvercin.
Evet. Hala görevini yapıyor. O da
Aynen öyle. Mesela Musa abi şu karşıdaki erkeği çekebilirsin bak kasada duranı.
bu ne abi?
sekiz yaşında hala uçursan hizmet et, et, ettirebileceğim bir güvercin. Sana verdim tarçınlı.
Tamam.
Babası.
Ha, babası bu.
Babası.
Ha.
Yani usta erkeğin oğlu bu direkt.
Doğru tamam anladım.
Hala da babası sağ evin üstünde yani. on altı yaşında. iki bin sekiz doğumlu diyorum ben ona da, iki bin sekizde uçuruyordum kuşu.
Hı. Peki abi bir şey daha eklemek istiyorum. Bu Veliki Ayağı demiştin sen.
Velikaya tabii ki.
Veliki Ayağı.
Velikaya bu kuşların içerisinde, bu Bergama kanı içerisinde var.
Hmm.
seksen dokuz senesinde ben onda bir çift kuş aldım. Ama efsane dönüyordu kuşlar. Sonra erkeğini kaçırdım. Dişisi kaldı. Dişisini Keşan'da bir arkadaşa verdim. Sonra gittim bir çift daha aldım. Yani bu kuşların içerisinde Velikaya da var.
Peki abi dönüşlerini biraz anlatırsak yani nasıl kuşlar dönüş tarzları? Yani fantezilik var kuşlar senin.
Fantazilik bu Mecidiye kuşlarından.
He, oradan geliyor pardon.
Şimdi mesafe yapmaya çalışan kuşlar hem Mecidiyelilerin içerisinde var, hem patellerle bu Velikayaların katkısı var.
Ha,
Şimdi Velikaya'nın kuşları mesela yatayına eskiden uzun dönen kuş yok diyorlar ya.
evet. O dönemde de vardı.
Yatayına kuşlar yirmi yirmi beş metre gidiyordu. Yani bugün Ayvalık yöresinde çıkan uzun kuşların ataları o kuşlardır.
Yani bir kol orada da yani.
Tabii canım, şimdi orada uzun Şenol'a verilen kuş Velikaya'nın bacanağıydı uzun Şenol.
Yani bu şey.
Ali abinin uçurduğu, büfenin önünde uçurduğu kuşların yüzde ellisi, yüzde altmışı Velikaya'nın kuşu.
Hı,
Bunu insanlar dile getirmiyor. Uzun Şenol Velikaya'nın bacanağı. Bacanağına verdiği iki çift kuştan üreme birçok kuşlar orada. Bunları dile getirmiyor insanlar.
evet.
Mesela doksan altılı yıllarda Aydın'a verdiğim Patel, Bergamalı Yılmaz abinin dişisinin torunu. Karagagalı dediğimiz dişinin torunu. Direkt torunu. Babası da örme kuyruklar dediğimiz, yani bu rahmetli Adem abinin memleketten gelen güvercinlerin bir oğlu.
Yok.
Oğlundan çıkma, pardon oğlu değil, oğlundan çıkma. Sorabilirsin. İstediğin soruyu sorabilirsin.
Vallahi ben abi iş aklıma geldikçe sormaya çalışıyorum da. Ee, bu zamana kadar şöyle söyleyeyim abi. Ee, daha doğrusu izlediğin en iyi kuşlar yani neredeydi ya da nasıldı? E sen uçurdun mu?
Valla ben kendi kendi dönen kuşumu anlatmayı ben sevmem. Daha önceki video yayınında da mesela ben kendi kuşumu hiç anlatmadım. Ama çevrede eşimizde dostumuzda çok güzel güvercinler seyrettim.
Mesela abi.
İstanbul'un da, Keşan'ın da, Yaşar abi de uçan bir markalı erkeği seyrettim mesela. Efsane güvercin. Melih abinin uçurduğu sazlı erkeği seyrettim. Markalı'nın babadan kardeşiydi o kuş.
Kaç yıllarında abi? Yeni dönemde mi yoksa?
doksan iki doksan üçlerde.
Ha,
Yani o, o yılların. Yani markalı erkek daha sonrası. iki, iki bin sonrasında. iki binli iki bin sonrasında uçan güvercin. Keşan'da, Bursa'da, mesela Bursa'da Kırmızı Mehmet abinin uçurduğu bir kaplamalı vardı. Kuş kırk elli metre gidiyordu. Uzun dönen kuş yokmuş. Nasıl yokmuş? Ki yuvarlaklı. Şimdiki gibi böyle sarılır tarzda gitmiyordu güvercin. Yuvarlaklı gidiyordu. Dar dönüyordu.
dolu gidiyor. Evet.
iki bin yılında mesela benim kuşlarım çalındı. Onların içerisinden kalan bir erkeği ben evin üstünde beşinci katta uçurdum. Akhisar'da. Millet yüz metre diyordu kuşa dönüyor.
Şey, şehir merkezinde. Evet.
Ben hiçbir zaman için kuşum sadece soruyordum kaç metre yüksekliği var.
Ha, ye- yanındakiler ha, evet anladım abi.
Attığım zaman yere kadar dönüyor güvercin. yüz metre adını koydu zaten. İşte o da direkt Mecidiye kuşlarındandı. Yani çalınan kuşlardan. İşte bu, bu kuşların ırkı.
Yani Mecidiye'nin şunlardan.
Yani. O teminki gösterdiğim erkek. Şurada bir tane daha var. Yani yaşlarını gösteriyorum şu anda. Altları zaten var da. Şu erkek.
Hmm.
Dişilere gelince bak orada bir kaşlı dişi var. İki gözünde kaş olacak. Yani kart dişilerden direkt Mecidiyelileri gösteriyor.
Şimdi Ahmet abi bir de şöyle bir şey var. Ee, bu zamana kadar kuşları korumak da e, bir ayrı şey yani. Ayrı bir zaman.
Ya şimdi Ercan bak bu kuşlarda akşam da gene böyle sohbet ettiğimiz burada bir arkadaşlar vardı. Karaağaç'tan bizim.
Bu nesile getirmek.
Bu nesilde bakan çocuklar. Onlar da aynı şeyi söylüyor ama da bu kuşlar uzun ömürlü yaşıyor diyor. Mesela burada on beş yaşında güvercin var.
Evet. Evet az önce göstermiştim doğru.
Yani böyle üç tane kuşu yaşattığında otuz seneni otuz beş seneni geriye rahatlıkla götürebiliyorsun.
Mutlaka.
Hala on beş on altı yaşında kuşlar var evimin üstünde benim. Yani bu nesli böyle getirdik diyebilirim.
Evet biliyorum. Taşımak da
Abi sağlıklarına dikkat ediyoruz.
aşılarını yapıyorsun.
Aşılarını yapıyoruz. Yani elimizden geldiğince, ha tabii ki arada ölümler olmuyor mu? İlla ki olur.
Ya mutlaka. E, şimdi tüy dönemleri zaten sıkıntılı abi biliyorsun. O tüy dönemlerinde biraz da koruyacaksın kuşlarını.
Sonra bu kuşlardan ben Keşan'a Nazif abiye verdiğim kuşlar vardı. İşte onları o sattı orada. Bir arkadaşa on beş yıl bu kuşlar dairenin içerisinde kapalı kaldı.
Ya uçurmadılar yani.
Uçurmadılar.
Ya uçursalar
O on bir tane on iki tane güvercinin o kuşlardan uçan oldu sağda solda. Ama kendisi uçuramadığı için bir dairede üç yüz elli tane oldu bu güvercin.
vakti de yok, zamanı yok.
Aynen. İşleri geniş, uğraşamadığı için. E sonrasında o kuşlara bir hastalık geldi. Kaldı elli altmış tane güvercin işte. Onlardan bir sekiz on tane kuş getirdim. Yani eski kuşların devamına yani çalıştık. Şükür bugünlere kadar getirmeye çalışıyoruz. Hala da onları beslemeye çalışıyoruz.
Şimdi peki abi bir de şöyle söyleyeyim. Ben e, tabii senden yaşça küçüğüm. Genç jenerasyon olarak e, yeni meraklı arkadaşlara ne önerirsin? Yani neye baksınlar, neye dikkat etsinler?
Ya bak gerçekten bizim gençliğimizden daha, daha iyi gençler var şu anda.
Ya da hani böyle ince ince noktalar var.
Meraklısı da çok.
Evet.
Ama maddi manevi gerçekten çok emek veren insanlar var.
Tabii gençler çok
Gençlere benim tavsiyem şu bence. Yani bir güvercinin seceresini önce araştıracaklar.
hani postacılarda var mesela Peter yeri
Aslı olmayanın nesli olmaz. Ben o kadar diyeyim sana. Yani bir güvercinin nesli yoksa, aslı yoksa nesli de olmaz.
aslı da yok. Evet.
Çaprazın çaprazı, çaprazın çaprazı, kuşların içinden elli çeşit güvercin geliyor bu defa. Kardeş kardeşe benzemiyor. Ya kardeş kardeşe benzemiyor dediğin kuşların işte benziyor. Benzemez diye bir şey var mı? Benziyor. Ama neslini takip edersen benziyor.
Mutlaka. Ya
Birini Hanya'dan alıyorsun, birini Konya'dan alıyorsun. İki bilinmezi bir araya getiriyorsun, nesil bekliyorsun. Olmuyor.
evet ama yani şu mu var? E, aynı kümesten iki kuş alırsa biraz daha e, hedefe daha hızlı gider. Doğru mu abi?
Ha şimdi bir çift kuş alırsın, yavrularını çaprazlarsın, çalışırsın. Onlar hoşuna gidiyorsa. Hiç olmazsa ana nesil, ana temel elinde kalmış olur. E sen şimdi erkeği benden, dişiyi bir başkasından veya dişiyi bir başkasından, erkeği bir başkasından alıyorsun.
Mutlaka.
İki bilinmeyeni bir araya getiriyorsun. Başarı şansın düşüyor.
O zaman biraz daha uzaklaşıyor.
Aynen öyle. Başarı şansı. Yani bu kuşlar da zaten kendi içinde kaldığı sürece kimileri cömertleşiyor, kimileri sertleşiyor. Benim kuşlarımın özelliği sertleşmesi.
Ya şimdi gençler biraz daha abi e, şöyle söyleyeyim. E, çabuk karar veriyor. Hani bu olmadı deyip hemen ayırıyor. Ya bu olmayacak.
İşte zaman tanıyacak.
Ha, yani aslında biraz daha böyle üstüne gitmiş olsa hani yani biraz daha sabredip inandığı kuşlara, özellikle inandığı kuşlara gidecek.
Tabii tabii. Nesline inandığın kuşu zaten.
O zaman biraz daha e, sonuca ulaşması daha çabuk olur.
Mesela bak üç yıl öncesi Gökhan öldürdü bir tane dişiyi. Geç dönen dişi koyduk adını. İnan iki sene kimse bir güvercine sabretmez.
Yani şu tarafı.
İki sene boyunca omuz başı attı geldi, sıktı geldi, dönmedi. Ama biz o kuşun döneceğini biliyoruz.
Evet abi. Tabii sen biliyorsun kuşu.
Döndüğü zaman da efsane döndü zaten güvercin. En sonunda çarptırdı, öldürdü güvercin. İzleyenler bir geç dönen dişi koymuştuk adını zaten. Yani iki yaşında kuş oldu. Ama işte herkes de sabredemiyor. İnanması lazım onu sabretmek için.
İşte tabii. Evet dediğin doğru abi. Yani gençler biraz da e, bu dönemde mesela e, çok farklı yerlerden kuşlar alıyor. Dediğin gibi az önce. İşte dişiyi başka yerden, erkeği başka yerden birleştirip e, yavru sonunda olmayınca çabuk karar veriyor. Hemen bitiriyor. Ya olmadı, tutmadı gibi.
Ya Ali'den bir çift alıyorsan Veli'den de bir çift al. Yavrularını çaprazla çalış.
Yani biraz da sabredecekler.
Yani o, o zaman zaten daha rahat esneyebilirsin.
Yine anladı kuşları.
E şimdi bir tane birinden bir tane birinden olmadı mı bu defa kim suçlu? Her ikisi de suçlu.
Mutlaka.
İki bilinmeyeni bir araya getiriyorsun. Başarı şansın azalıyor. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi herkesin fikrine de saygı göstermek lazım. Kimi tırnağına bakıyor, kimi gagasına bakıyor, kimi balkanat diyor, kimi kara kanat diyor. Ben hiçbir zaman için bu muhabbetlere girmedim. Kimi atom diyor, kimi gider diyor. Ben hiçbir zaman için girmedim. Ben neslini takip etmeye, ırkını takip etmeye çalışırım kuşları.
Peki abi yerde iyi bir kuş belli olur mu?
Ya illaki işaretleri oluyor, illaki işaretleri oluyor güvercinlerin.
Yani işaretlerinden.
Yani o da belli ırkları baktığın zaman zaten onları rahatlıkla şey yapabiliyorsun.
Zaten hani eşini mesela e, bir eşlemeden baktığında yavruların mesela bir yerlerinde hani farklı farklı böyle ufak noktaları olduğunda ha
İ- İllaki. Şimdi sonra tüy takibi çok önemli. Beş kardeş alıyorsun, iki tanesinin tüyü farklı oluyor arada.
beş kardeşin beşte bir, bir olmuyor. Bir tane sıyırıyor içinden.
Ya tüyü de farklı oluyor, belki dönüş kalitesi de farklı oluyor. Yani damızlığa ayıracağın güvercini biraz da havada hem renklerini takip ederek hem dönüşünü takip ederek damızlık yapman lazım.
Uçuraraktan.
Yani bu yolun başındayken böyle.
Evet.
E sonra zaten karakter oturdu mu kümesinde kendiliğinden gelir birçok şey. Ama iki güvercinle yola çıktığın zaman ileride çok zorlanıyorsun. Çünkü ona alternatif bulman lazım.
Boğulma oluyor.
Boğulma oluyor, şu oluyor, bu oluyor, zorlanıyorsun. Vallahi güvercin takip edilmesi gereken bir şey. Yani ben en iyisini gittim aldım, bundan büyüğü yok dendiği yerde zaten bittiği yerdir. Ben Türkiye'de ne yıldız güvercinler seyrettik. İkisi bir araya geldi, altından çaput gibi kuşlar çıktı. E, isim önemli değil yani, gerekiyorsa isim de veririz yani.
Ha iki iyi kuş da bir yerden olmadı öyle.
Bunlar bunun üstüne kuş kalkmaz dedikleri kuşların ikisi bir araya geldi, neler çıktı altından biz biliyoruz. İsim de vermeye gerek yok.
Evet. Patel dediğin erkek şuydu değil mi? Doğru mu abi?
Evet. Evet.
Pateler.
Aynen.
Şu an kaç yaşında abi?
Vallahi altı temiz de yedi. yedi de diyebilirim yani altı temiz.
Ama gerçekten güzel kuş.
Hala da hizmet etmeye çalışıyor ki bu arada mesela salmada yattı, damızlıkta kullanıldı.
Evet. Hem altı çalışıyor hem görev yapıyor hem yaşı var.
Ne?
Hepsi bir arada.
Zaten ben ondan bu kuşları hala da korumaya çalışıyorum. En azından geç de olsalar hizmet etmeye başladı mı ömür boyu hizmet ediyor kuşlar. Yaşadığı sürece hizmet ediyor kuşlar. Güzel olan tarafı bu. Yani üç ay döneklik yapmış, beş ay döneklik yapmış. Ne yapayım ben onu?
Uzun süre olursa tabii ki daha iyi abi. Yani şimdi e, bazı kuşlar var. Dediğin gibi e, üç ay beş ay şampiyon. E, yedinci ayda kayboluyor.
Ya.
Yani bir süreli uzat, uzatırsa daha da iyi olur.
Tabii canım sen. Ya şimdi iyi güvercin iyi denmesi için ben gidip bir güvercini seyrettiğim bir yerde Ercan, sana tavsiye ederim. Git Bursa'da bir arkadaşla bir güvercin seyrettim.
Evet.
Seyretmeni isterim. Güzel güvercin dediğimde senin de gidip benim kadar o güvercini iyi seyretmen lazım. Kaliteli güvercin öyle güvercine denir.
Kesinlikle.
E benim gördüğümü sen gidip göremeyince bu defa ya Ahmet abi bunu mu beğenmiş diyorsun.
Kafa, e, kafada soru işareti oluyor. Ya acaba ben yani benim gördüğüm Ahmet abinin gördüğü bambaşka. Bize başka geldi.
Tabii yani bu defa da yanılıyorsun yani.
Bu sefer de yani alacak kişi bile diyor ki acaba.
Ahmet abi bunu mu gördü diyor yani.
Ha, ya o, ya o an belki abi işte kuş istemiyor.
Bunu mu seyretti diyor. E sen de benim gördüğümü görmüş olsan bir arkadaşına tavsiye edersin. O tavsiyeye gidip o da aynı şeyleri gördüğünde zaten o güvercin kaliteli güvercin.
Heh, o zaman ortak nokta. Mutlaka. Kesinlikle abi.
Güvercinin mazereti yoksa, yani şimdi bu mevsimin zaten mazereti var. Tüy mevsimi, çenekleri hepsi sıkıntılı kuşların.
Ha, mutlaka.
Güvercinin mazereti yoksa, havanın mazereti yoksa güvercin hizmet etmeli gelen misafir.
Kesinlikle abi. Vallahi aklıma gelenler şimdilik bunlar bu kadar abi. Teşekkür ederiz. Ee, bize kapını açtın abi.
Ben teşekkür ederim.
Her zaman da e, bir abi olarak.
Her zaman da beklerim. Musa abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Seni sormak istediğim bir şey var mı abi?
Var. Beni biliyorsun, ben biraz daha çok böyle tarihi boyutlarla çok ilgileniyorum. Çünkü hani dediniz ya işte soy sop aslı önemli. Anladığım kadarıyla bu kuşların soyu nereden baksanız bugün yetmiş seksenden aşağı değil.
Evet. Abi yani benim elli yılını hatırladığım kuşlar.
Hı. Bir de rahmetli babanız da
Bu elli yılın bir gerisini de anlatacak insanlar hala hayatta var yani. İşte o sen bahsettin ya, birini atmışlar seksen kusur yaşında.
Hı.
Hı hı. Evet evet.
O benden en az yirmi yirmi beş yaş büyük. O, o insanı o da anlatabilir. Yani benden daha gerisini bildiği için.
Tabii bir de onu onun da bir gerisi var.
Yani o kuşlar onlara da onların da
Ama buradaki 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 avantajın sizin biraz daha böyle babadan da kuşçu olmanızın tabii ki bir avantajı var.
aynen.
Çünkü niye?
Aynen.
Babadan gelen bir farklı bir tecrübe, farklı bir e, yetenek artı e, tarihi boyutta bir öncelik var. Diğer o kişi belki o kişinin babası olsaydı daha da farklı olacaktı ama burada sizin yine bir avantajınız var yaş olarak.
Tabii.
Dolayısıyla sizin bilginiz çok önemli bilgiler.
Benim şimdi rahmetli babam benim yetişemediğim yerlerde kuşlarla o ilgilendi. Yani en azından uçurma boyutunda olmasa bile bakım konusunda çalıştığım sürede, mesela tekelde çalıştığım sürede yirmi beş yıl boyunca gelemediğim zamanlarda hep babam ilgilendi. Yani bu kuşların da bugüne gelmesinde onun da çok büyük emeği var. Çünkü kendisi de meraklı, bildiği için güvercini. Yani bugüne gelmesinde onun da rahmetlinin çok emeği var.
Allah razı olsun. Vallahi biz gördük, izledik kuşları gayet güzel. Tüy de olmasına rağmen görünmesi veya gösterilmesi gereken hünerleri gösterdiler bize.
Aşıları da var abi. Şimdi işte bu aşılarından biraz sıkıntıdan kurtulurlarsa.
O yüzden bazı kuşlar zaten e, durgun çıktı videoda da.
Evet.
Onu da biz buradan izah ettik. Arkadaşlar yanlış anlamasın, kuşlar hasta değil, sadece aşının vermiş olduğu tesirle iki üç gündür,
Aşının tesiri var biraz. O da birkaç gün sürer herhalde abi. Bir de ondan sonra atar.
Yani pazar günü yaptım işte. Üç gün oldu.
iki üç gün olmuş bugün.
Ama kuşlar yine gayet sağlıklı, güzel abi. Bak her zaman geldiğim gibi.
Yok ya inan bu sene göz sulanması dahi olmadı bak.
Ya şimdi e, şu dönemde abi en çok vakalardan bir tanesi çiçek. Biliyorsun.
Farklı bir konuya değineceğiz.
Hiç yaşamadım bak.
Sayın ustamız Mehmet Ahmet abi bize bir özellik anlatacak.
Bu güvercinler Bergama kuşu. Kısa gagalı dediğimiz kuşlar.
Bango denilen bunlar değil mi?
Vallahi abi işte ben o muhabbetlere pek girmek istemediğim için ben Yılmaz abiyi rahmetle anıyorum. Yılmaz abinin kuşlarından bu kısa gagalılar geliyor.
Berber Yılmaz.
Berber Yılmaz dediğimiz. Rahmetli Oscar Vedat böyle kısa gagalı güvercinler Bergama'da güzel güvercinler uçurdu. Bir çakır erkeğini seyrettim mesela. Efsane bir kuştu. Bir dişisi, İstanbul'a giden dişisi çok iyi bir kuştu. Böyle kısa gagalı güvercinler Yılmaz abinin kuşlarından çıkma bunlar. Bak hala da bu kuşlar çıkıyor. Mesela Aydın'da falan çıkar bu kuşlar. Bu ırklardan, oraya verdiğim benim kuşlardan çıkar böyle kısa gagalı güvercinler.
Bu tek mi sende yoksa ayrı sülale sende mi?
Şimdi bunları ben eşlemeleri yaptığımda abi bunları veriyorlar da bunlar uzun ömürlü olmuyor.
Hı.
Böyle kısa gagalı ben istediğim kadar çıkartabiliyorum. Yakınlaştırdığımda birbirine. Ama bu defa da sağlıklı olmuyor.
Hı hı.
İşte iki ayağı patel çıkıyor. Kanatları dönük çıkıyor. Yani çok uzun ömürlü olmuyorlar. Sağlıklı yaşamıyorlar. Bunların bir tane gene bunun atası diyeyim artık yani büyüğü vardı. İşte sekiz yıl falan o yaşadı. Böyle eşte dosta yavru alsın diye birkaç arkadaşa vermiştim. Bir de şu anda bu yaşadı. Yoksa ben bunları çıkarmak isteyeyim. Burada eşleme yapayım. Çıkar yani. İki yavrunun bir tanesi garanti kısa gagalı olur. Mesela Hasan'a verdim bir tane. Siyah galaça. Onun gene mısır gibi gagası. Onun daha da kısa. O derece yani.